Maşallah İyi misin? Nasıl seçilmek nasıl bir duygu?
Konuşma en en güzel konuşması olan kazandı. Hı hı. Temsilci olmayı kazandı.
Siz beraber mi çalıştınız?
Evet. Belediye başkanım, sınıfımıza hoş geldiniz. Bizi kırmayıp geldiğiniz için tüm arkadaşlarım adına çok teşekkür ederim. Bizi önemsediğiniz için çok mutlu olduk. Bize anlatacaklarınızı merakla bekliyoruz.
Oo maşallah. Biliyorsunuz çeşmeyi açınca hem evde hem okulda sular akıyor değil mi? Ama biz onun için çok fazla çalışıyoruz. Barajlar yapıyoruz, tüneller yapıyoruz. Sonra getirdiğimiz suyu atık su- arıtıyoruz. Size içilecek hale getiriyoruz. Sonra her mahalleye getiriyoruz. Her apartmanda sayaçlar takıyoruz. Ve siz açtığınızda her gün sabah elinizi yüzünüzü yıkayacak suyu buluyorsunuz.
Legolarla araba yapmıştık.
Tamam.
Orada yarıştırmıştık.
Şimdi yeni Lego alanı yaptık. Bir daha gel olur mu? Aferin size.
Hem burası
Hem orası kanyona çok yakın kanyona. Hem orada çok güzel bir park var.
Kanyona yakın evet. <laughs> Suyu tasarruflu kullanmamız lazım.
Boşa akıtmayacağız.
Evet. Ve bu konuda sizin öncü olmanız lazım. Niye?
Düzenli kullanacağız.
Çünkü sizin çok uzun bir yaşamınız olacak bundan sonra. Biz artık belli bir yaşa geldik ama sizin önünüzde çok uzun bir hayat var. Ve su gün geçtikçe azalıyor. Dolayısıyla sizin evde, okulda herkese bu konuda telkinde bulunmanız lazım. Musluklar açılıyorsa baba tıraş olurken hemen kapatmanız lazım.
Siz defne konuklarına bulmaca ve e, panda kitabı göndermiştiniz.
Bana da kitap gelmişti.
Onu alan bendim.
Aferin. Süpersin maşallah.
Tamam ben
Kimlik alan var mı?
Evet.
Evet.
Hatta kitaplarda da yazıyordu.
Evet. Doğum gününüzde kitap gelmiyor mu?
Evet.
Doğum gününde kitap gelen var mı?
Bana bana
Evet tamam. Kim gönderiyor onu?
Benim yedi yaşımda.
Kim gönderiyor onu size?
Bana Bana bir
Ya evet. Beğendiniz mi bilim merkezini?
Çok beğendim.
Aa, süper. Kelebek bahçesine giden oldu mu?
Aa, ben de onu geldim.
Evet.
Ben de
Bak bu arkada bir park var onu gördün mü?
Çok güzel.
Onu da biz yaptık. Böyle şehrimize yeni güzellikler yapıyoruz. Ama bütün başkanlar bir şey yapıyor.
Bir tane kitap gönderilmişti.
Evet.
Çok güzel. Benim doğum günümde de
Bana da göndermiş. Korcuğumu tuttuğunda pandayla ilgili kitap göndermiş.
Aferin sana.
Bana da göndermiş.
Süpersin.
Ben de kitap
Bana göndermiş.
Bak herkes de.
Son ve helal hakkıdır. Hakka tapan milletin istiklal.
Evet. Aslanım ya. Aferin senin çocuğun senin. Evet.
İçin bize çok kitaplar geldi. Hani biliyorsunuz ben liste kitaplarımızı da belediyemiz onun için de çok teşekkür
Evet. Acayip çok.
Hocam okul koordinatörümüz başkanım.
ederiz destekleriniz için.
Ha, ne güzel.
Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Çok faydalanıyoruz. Hani e, takdire şayan işler yapıyor. Biz sınıf olarak çok faydalanıyoruz her şeyden. Her
Oo maşallah.
beraber İstanbul'a gittik.
Hepsi birbirinden zeki zaten maşallah çocuklar. Haydi bakalım. Peynir diyor mu herkes? Evet, başarılarınızın devamını diliyorum. Görüşmek üzere.